Rüyada çıban çıkarmak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Çıban çıkarmak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada çıban çıkarmak görmek. Çıban çıkarmak rüyada herhangi bir yerinizde bir tarafından çıktığını görmek, eğer çıban henüz bas vermemiş ve agulli ise, önemli olmayan bir üzüntüye uğrayacağınıza, eğer delinmiş içinden kan ve cerahat akıyorsa, dertlerinizden ve sikintilarinizdan kurtulacağınıza. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.